Ne yok? <laughs> Olmaz Michael, bende de yok. Bakalım. Şimdi geldik. Bismillah diye. Bu niye pembe? Diğerleri. Ben anlamadım. otuz bir. otuz bir oldu. on bir, on iki, on üç, otuz bir. Artık oynayamıyorum da. Ben şunu kapatsam daha iyi olur. Çünkü gıcık oluyorum ben. Kamerada direkt elim geliyor. Bırakalım. Lan! Burada da ekleseydiniz ya. Burada da ekleseydiniz daha iyi. Woo! Bakın çok yakışıklıyım değil mi? Hihihihihihi. Direkt açılmamış, direkt ilk ben gidiyormuşum. İyi. Lan direkt kapıyı açtı. Saydınız ya. Daha iyiydi lan bu. Işınlanıyor. Gerçek hayatta ışınlanmak diye bir şey yok. Ama oyunda neden geç? Uyumuş. Selamun aleyküm. Oyuncu bekleniliyor mu? Aha. Lan çık çık yarayım. Buraya gitmek zorunda mıyız? Ha, koşabiliyormuşuz. Lan ne oluyor? Tövbe bismillah. Lan sırrında kırmızı ışık. Kırmızı ışık o yerlerini tamamen bilen. Aa, lan gerçek Squid Game'e benziyor lan biraz. Çünkü para var işte Allah ben. Düşünsene lan hesabıma giriyormuş. Zaten hiç Robux'um yok. Roblox'a giriyormuş direkt. Roblox. Roblox'a. Selamun aleyküm. Hocam ilk önce ben gireceğim. Ha lan açılıyor muydu?
Oğlum açılıyormuş lan. Oğlum ne o zaman niye yok? Oğlum çok güzel sesi var. Çarpılıyormuş gibi. Selamun aleyküm. Nereye girdik lan? Nereye girdim lan ben? Yeşil ışık. Aç lan şu kapıyı. Aç lan. Hiç. Aç lan şu kapıyı. Açın lan. üç dakika. Lan üç dakika ne? üç dakikada nasıl alalım lan biz?
Today we will be playing red light, green light. When it says green light, you can walk. When it says red light, stop. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated. Reach the end within the three minute timer to win.
Ya ne? Ya öldüm ya. Oğlum ben de şey içeceğim lan. Lobiye ışınlanacağım. Lobiye ışınlanma. Piç. Yeah. Direkt sıfır numara basıyoruz. Run. Run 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 run. Run run run. Bak. Çekeceğim o nasıl? Aa, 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 aa. Şuraya girmek istiyorum. Şu kırmızı silah girmek istiyorum. Çekil. Hey George, versene borç olmaz mı? Bende de yok. Eşek karışmış. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcanın direktini görüyorsunuz. Ha ha ha. Selamun aleyküm. Oyuncu bekliyor mu? Selamun aleyküm.
Ha bu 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 Hmm. Anlamıyorum ya, Roblox'uymuş. Şöyle buraya ışınlanma. Lan oğlum beni, beni ışınlandıracaklar. Yani bak buraya ışınlandırdı işte. Ha dur ışınlan yine. Hepsi de olan şey ya. Kadın. Hepsi de kız karakteri. otuz bir. O sırada otuz bir dolar biriktirmişim. Ne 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 ne. otuz bir dolar. Selamun aleyküm. Yes. Yes. Açıl lan. İlk ben gireceğim. İlk ben gireceğim lan. Uruspu. Uruspu. Ben gireceğim lan. Uruspu. Hi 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 hi. Hi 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 hi. Hi hi hi. Ananı. Avradini. İlk ben çıkacağım. Kapıyı kıracağım lan. Açın lan şunu. Ne oluyor lan? Açın lan şunu. Açın açın lan. Açın lan şunu. Aç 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 açın. Açın lan. Açın açın lan. Ben de aldım. İlk ben de aldım. Burada tekrardan girebiliyor muyuz?
Today we will be playing red light, green light.
Oh, harbi lan girebiliyoruz.
When it says green light, you can walk. When it says red light, stop. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated. Reach the end within the three minute timer to win.
Çok güzel oğlum ya. Ben de.
Green light.
Oy! Bakalım. Ana. Arkalardan galiba.
Adana. Aha bu. Kapıda hadi. Green light. Red light. Aha. Bebekli Barbie lan. Bebek Barbie. Yes. Aa ben vardım vardım yemin ederim aldım. Yes. Aa bak istediğim gibi orada bak burada. Oğlum buraya çıkıyordu lan. Ben buraya çıkardım lan. Ama bunu ben daha iyi oynuyorum ya. Başka oynuyorum. Lan gözler beyaz olmuyor lan. Beyazı. Buradaki. Burada normal. Burada da şey. Ben yakışıklıyım, çok güzel. Ben çok yakışıklıyım. Hadi lan. Bitmiş. Aynen bitmiş. Vay değilim. Ha. Aa yine. Ben buradayım. Hayatım dört yüz elli şeymiş. dört yüz elli. Yine ikinci kata çıkacağız. İkinci kata çıkacağız. İkinci kata çıkacağız lan. Ne onlarda falan var. Çünkü ikinci kata çıkacakmışız. Buraya mı lan? Aa! Ben bu ne iş ya? Bunu buna. Ay inşallah bana daire gelir. Sonra billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bana dışı lan. Şey geliyormuş lan yuvarlak. Sekizi seçtim. Bu. Geldiğimde böyle seçtim. Yeah! İnşallah daire. Güzel lan inşallah daire çık. Ya bu da zaten.
Ya, ne? Bana. Lan yıldız çıktı. Aha şemsiye. Şemsiye zorlu. Ay mı? Ay ne alaka lan burada? Ay da.
In this game, you'll be making cookies. Use your toothpick to carve out your cookie without breaking it.
Ne biz kapatayız.
Breaking your cookie will get you eliminated.
Hadi lan.
Finish your cookie within the timer to continue.
Tamam. Tamam. Şimdi biz buradan böyle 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 şöyle böyle İnşallah vurmam. Yes. Yeah. Kaydıraktan kayacağım. Zaten kolay. <laughs> Lan. Ne oldu lan? Aa, sıkıştım. Hadi herkese bay bay.